Balıkesir'in Edremit ilçesindeki bir Ar-Ge firması 1,5 yıldır sürdürdüğü dünyaya örnek olacak projesini tamamladı. Zeytin üretimi gerçekleşen ülkelerde henüz 6 saat gibi bir sürede zeytinin sofralara hazır hale getirilebilmesi ve raf ömrü bir yıl olacak şekilde katkısız, tuzsuz olarak üretimi gerçekleştirilemezken Türkiye'de artık bu sorun çözüldü. Yüksek tansiyon hastaları artık tuzsuz zeytinle zeytin özlemini giderebilecek. Taşı su haline getirerek dünya bilimini şaşırtan ve bu çalışmasıyla 2010 yılında bilim dalında Nobel ödülüne aday gösterilen Ar-Ge firması gerçekleştirdiği bu yeni zeytin işleme metoduyla yine gündeme geldi.
İşletmede beklemesi gerekmeden yaklaşık 24 saat sonunda piyasaya sürülebilecek hale geliyor. Ve bu zeytin sıfır tuzlu olabiliyor. Ve bir yılda tuzsuz olmasına rağmen korunabiliyor. Örneğin şu elimde görmüş olduğunuz bir yıllık bir üründür. Yani bir yıldan bu yana hiçbir bozulma, küflenme olmadan bekleyebilmekte.
12 milyon verimli zeytin ağacı bulunan Edremit Körfezi'nde ve dünyadaki diğer zeytin üretimi gerçekleşen yerlerde üretilen zeytinler, raf ömürlerinin uzun tutulabilmesi için fazla tuzlanıyor ve tuzdan kaynaklı rahatsızlıkları nedeniyle çok sayıda insan sofralarında zeytine yer veremiyordu. Tuzsuz ve raf ömrü uzun zeytin üretebilmek için uzunca süredir yeni işleme metotları arayan Ar-Ge firması bir yıl önce yeni bir yöntem geliştirdi ve istenilen niteliklere sahip zeytin üretimini başardı. Firma yeni metotla 6 saatte işlediği zeytinleri normal saklama koşullarında bir yıl bekletti ve zeytinlerin bozulmadığını ispatlayarak dünya kamuoyuna açıkladı. Yeni metodun geliştirilmesi ise yaklaşık 6 ay zaman aldı. Ülkedeki birçok üniversiteyle ortak bilimsel çalışmalar yürüterek her türlü bitki özü üretimi gerçekleşen Türkiye'nin en büyük bitki özü reaktörünün bulunduğu ve İsviçre'ye dahi ilaç ham maddesi ihraç eden Kale Natural isimli Ar-Ge firması tarafından üretilen zeytinler Edremit Ziraat Odası'ndan da tam not aldı.